Devam ediyoruz değerli konuğumuza Özgür Obalı, Türkiye Sigorta Birliği Genel Sekreteri. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Zeliha Hanım.
Şimdi bir e, bülteniniz vardı ki e, baktım şöyle bir rakamlara ama tabii sizin önce e, sizden dinleyelim. Bu iki bin yirmi iki ilk çeyrek değerlendirmesini, ilk yarı değerlendirmesini ve bütün yıl beklentileri ben merak ediyorum. Şu mevcut konuda ilk altı ayı bitirdik çünkü.
Ee, teşekkürler. Ee, aslında ilk, ilk altı ayı değerlendirmek için daha erken. Evet, haklısınız. Hani otuz altıya geldik ama bizim mali rakamlarımız belli bir e, şeyden sonra çıkıyor ama ilk çeyrek aslında ilk, ilk, e, ilk altı aya da işaret ediyor.
Tabii değil.
E, ilk çeyrek rakamlarımız maalesef zor bir sene geçiriyoruz. Bir defa onu belirtmek lazım. Bunun aslında temel nedenlerine inmek gerekiyor. Ee, hani basitçe anlatmak gerekirse e, biz geçen yılda e, bir lira prim karşılığında kabaca e, özellikle ana branşımız olan trafik tarafından kaynaklanıyor bu mali sonuçlar. E, aşağı yukarı bir nokta iki civarında bir e, hasar ödüyorduk. E, yıllara sari olarak da baktığınızda bu bir nokta sıfır beş civarında, yani primle hasar dengesi kabaca birbirine tutarlıydı. Hatta hep zararımızdaydı ama mali gelirlerle bunu sektör kompanse edebiliyordu. Bu sene mali gelirler tarafında da ciddi anlamda bir baskı altındayız. Malum sonuçta bu aktif tarafını yükümlülüklerimizle aynı oranda değerleyememenin sonucu. Dolayısıyla bu sene baktığımız zaman trafik tarafında özellikle belki şunu detaylandırmak lazım. Ana prim kalemlerimiz nereden geliyor? Şimdi hayat dışı tarafın yüzde kırk beşi bizim motor branş dediğimiz taraftan. Bunun yüzde otuzu kabaca e, trafik branşı diye dediğimiz üçüncü tarafı koruma altına alan zorunlu, herkesin yaptırması gereken e, zorunlu trafik sigortasından yüzde on beş civarında da e, kasko dediğimiz kendi aracınızı güvence altına alan sigortalardan toplam yüzde kırk beşi kabaca bu motor branşından kaynaklanıyor. En büyük e, prim kaynağımız burası olduğu için de mali gelirlerimizin ve prim üretimimizin en önemli kaynağı burası olduğu için de buradaki oluşacak olumsuz tablolar otomatik olarak bizim mali tablolarımızı etkiliyor. E, buradan devam edecek olur isek geçen sene ben bir liralık aldığım prime bir nokta dediğim gibi iki civarında bir e, gider yapmışım. Bu sene bu rakam bir liralık prim karşılığında bu çeyrek sonucu itibariyle bir nokta sekize ulaşmış durumda Zeliha Hanım. E, toplamda operasyon maliyetlerini de dahil ettiğimizde bu iki nokta üç e, rakamlarına çıkıyor. Yani bir lira alıyorum, iki nokta üç ödüyorum. Şimdi baktığınız zaman bu bir nokta üçlük e, negatif etkiyi ben şu anda kendi e, öz sermayemden karşılamak durumundayım. Bunu Sürdürülebilir olup olmadığını masaya yatırdığımız zaman hani bunu tabii ki bir çeyrekte hiçbir şey olmaz ama devamlılığı gelmesi durumunda endişemiz bunun sigorta şirketlerinin sermayelerini olumsuz etki yaratacağı ve sonuçta sigorta sektörünün şu anda üzerinde olan o mali yükü sektörü ciddi anlamda hırpalayabileceği. Dolayısıyla bunun için bir takım önlemler alınması gerektiği konusunda söylemlerimizi bu aralar daha sık yapmaya başladık.
Nasıl önlemler olabilir mesela?
Yani
Çünkü Fitch'in raporu da var. Sigorta sektör, e, Türkiye'de sigorta şirketleri son on yılın en zorlu dönemine girmiş durumdalar diye.
gerçekten de doğru. Bakın mesela hatırlarsınız birçok program yaptık. Biz sigorta sektörünün hep olumlu taraflarını, ülke ekonomisi için ne kadar önemli olduğunu, gerçekten de baktığınız zaman aslında devletin üst politika belgelerinde de bankacılık dışı finans kesiminin büyütülmesi anlamında sigorta sektörüne önemli roller biçilmiş durumda. Son üç dört yıldır da bu çok daha altı çizilerek aslında ortaya konuyor. Biz de bundan son derece mutluyuz. Ama geldiğimiz noktada e, sigorta sektörü baktığınız zaman gayri safi milli hasılanın otuz iki katı teminat veren, ekonomik finansal hayatın devamlılığını sağlayan, yani en basitinden işte yangın sigortasıyla siz işte evinizin yandığında e, hasarınızı kaldığınız yerden e, tazmin ederek hayatınıza kaldığınız yerden devam etmekten bırakın da finansal sigortalar tarafında alacağınızın tahsil edememe durumunda devreye giren bir risk devir yapısı sigorta sektörü.
Hı hı. Evet. Tabii. Sistem.
Dolayısıyla bu çerçevede değerlendirdiğimizde biz böyle bir rolü üstlenmekten son derece mutluyuz ve gururluyuz aslında. Ama bunu yapabilmemiz için de mali gücümüzün olması lazım.
Güç gerekiyor.
İlk çeyrek sonuçları biraz mali tarafta bizi endişe içerisine sevk ettiği için bu konuda bir takım önlemler alınması gerektiği konusunda hem otoriteyle hem ilgili taraflarla görüşmelerimiz devam ediyor. Bunlardan en kritik olanı da aktifle pasif tarafta, yani yükümlülüklerimizle varlıklarımızın değerlemesi tarafında bir denge unsuru oluşturmak.
Bu süreçte piyasaların mevcut durumu kaynaklı tabii burada mali <clears throat> taraftan beslenemiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Evet, mali gelirlerimiz şu anda aynı ödediğimiz hasarların artış frekansıyla veya oranıyla uyumlu değil.
İşte bu uyumlu değil.
Yani yüzde otuz otuz beş civarında bir e, topladığımız primlerden gelir elde edebiliyorken e, maliyetlerimiz geçen seneki özellikle e, e, kur artışının ilk tetiklediği etki, bu bence sadece mesela Fitch raporunda sadece bu kısımdan bahsedeceğim ama bunun bence bence şey yapmak lazım, daha detaylandırmak gerekiyor.
Hı hı, tabii. Evet.
Bence orası sınırlı. Şimdi bizim bu motor branşındaki etkileyen mali koşulların en önemlisi bir ma, e, döviz kaynaklı maliyetler. İkincisi işçilik bazlı maliyetler. E, sonuçta arabayı tamir ettirmeniz için işçilik.
Tabii. Tabii.
İşçiliği de etkileyen en önemli etken yılbaşındaki malumunuz asgari ücret oldu. Üçüncüsü hasar frekansları, artan hasar frekansları. Mesela geçen yıl benim dokuz yüz lira olan maddi hasarım bu sene ortalamada bunun on katına çıkmış.
Şimdi
Bedeni hasarlar da keza öyle. yedi bin liradan altmış bin liraya çıkmış.
yedek parçadan tutun iş, e, maliyetlerin artması kaynaklı bir sıkıntı var.
Bir, bir baskı var e, yükümlülük tarafında.
Tamam. Evet.
Ama biz aynı oranda gelirlerimizi arttıramıyoruz. Dolayısıyla bu negatif aradaki farkı da sermayemizden karşılamak zorundayız. Takdir edersiniz ki hepsi sigorta şirketlerinin e, sermayedar tarafından kurulmuş ve kar odaklı çalışan e, yapılar. Dolayısıyla şu anda zarar ediyor sektör.
Peki ne gibi çözümler lazım buna? Çünkü bu bir finans e, tarafı. Yani finans tarafı derken bir tarafta banka var, bir tarafta sigortacılık var. İkisi finans tamamını oluşturuyor. Ne gibi teşvik gerekiyor? Mesela teşvik mi gerekiyor? Ekstra enstrümanlar, sigortacılığa özel enstrümanlar mı gerekiyor? Ya da kapsamın genişletilmesi mi gerekiyor belli noktalarda?
Muhtelif Zeliha Hanım, aslına bakarsanız en hani şeylerden, çözümlerden bir tanesi, belki çözümleri birkaç tane vadeye, şey, baskete yaymak lazım. Kısa vadeli, orta uzun vadeli.
Tabii.
Kısa vadeli çözüm bilançolarımızı rahatlatacak bir takım teşvikler. Bunların içerisinde işte e, e, aktifimizi daha iyi değerlendirebileceğimiz enstrümanların sunulması olabilir. E, öte farklı enstrümanlar.
Farklı enstrümanların ortaya çıkarılması. Evet.
E, öte yandan mali tarafta primlerimizin baskısının ya da tavanının arttırılması ki bunu zaten düzenli olarak yapıyor otorite. Şimdi mesela sigortalarımızdan gelen en büyük şikayetlerden bir tanesi sigorta primlerinin artması, ama baktığınız zaman araç fiyatlarındaki artışla orantıladığınızda şu andaki artışlar gerçekten çok çok altında. Yani biz olabildiğince geçen sene de zaten ortalamada bir şey, sektör olarak rekabet de tabii bunu tetikliyor. Takdir edersiniz ki yüzde otuz altı altında satmışız tavanın. E şimdi bugün geldiğimiz noktada tavana dayanmış durumdayız. Ma, e, tavan şeylerine fiyat artışına rağmen prim artışı.
Peki yan etkiler de e, içinde değil mi? Yan dediğim tam etkiler <laughs> aslında, direkt etkiler. Otomotiv satışları, yani termin sürelerinin uzaması ya da işte çip krizi, e, değil mi?
Tabii. Evet, hep, hepsi birbirine aslında baktığınızda bir bileşke halinde e, beklenmedik bir hasar e, şeyi oluşturdu, e, tutarı.
Evet.
Dediğiniz gibi maliyet artışları, e, araçların ikinci el fiyatları mesela inanılmaz artıyor.
Tabii tabii tabii.
Yani baktığımızda ortalama Türkiye'de en çok kullanılan araçları şöyle bir göz attık. En çok bilinen araçlar, tercih edilen. E, en şeyi e, düşüğü yüzde üç yüz artmış baktığınız zaman kabaca.
İkinci el.
Bunun
Mesela şimdi e, sözünü kestim ama böyle bir örnekle isterseniz gidelim. Şimdi yüz elli binlik araba, örnek veriyorum, beş yüz veya altı yüz bin oldu.
dört yüz dört yüz elli bandında Zeliha Hanım. Evet.
dört yüz elli bin e, T L.
Evet.
Primler ne ölçüde e, yansıdı?
Primler sadece yüzde yüz yirmi civarında arttı.
Yani yarı yarıya aslında yüzde üç yüze yüzde yüz yirmi gibi.
E tabii aynen öyle.
Peki bu aradaki farkı nereden mali tablonuza artı olarak e, işleyebilirsiniz?
Dedi, dediğim gibi öz, öz sermayemizden şu anda karşılıyoruz.
Onu diyorum işte, o öz sermaye de sonuçta bir birikim, yani bir, evet,
Evet yani. Evet, onun da bir, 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 bir yeri var. E, bu karlılık sorununu çözüm bulamazsak biz bu konudaki mali gücümüzü ve buradaki sürdür, mali sürdürülebilirliğimizi e, devam etmekte zorlanacağız. Dolayısıyla bir tane başka çözüm de belki bu şeyin, e, tavanların çok hızlı bir şekilde hani değiştirilmesi, tarifenin serbeste geçmesi. Bu da o orta uzun vadeli çözüm. Serbest piyasa koşullarında fiyatı, çünkü takdir edersiniz ki bir mali kuruluş kendisini mevcut ekonomik konjonktürde ayarlama yapabilmesi için ya maliyetlerini düşürür ya fiyatını arttırır.
ya gelirlerini artırır. Evet.
Biz maliyetlerimizi kontrol edemiyoruz çünkü bizim dışımızda gelen şeyler var. E, baktığınızda fiyatımızı arttıramıyoruz. Fiyat tarafında bir e, konulmuş devlet tarafından tavan var. Bu tavanın da çok hızlı adapte edilmesi tabii ki otoritenin de şöyle bir endişesi oluyor. İşte kamuoyunu çok etkileyen bir süreç bu. Çok hızlı fiyatların vatandaşa yansıtılması ama gerçekten hani içinden çıkılamaz bir noktaya gelmeden önce burada bir takım hamlelerin yapılacağını biz öngörüyoruz açıkçası.
Peki şimdi burada sel felaketleri oluyor, iklim değişiklikleri vesaire ortaya çıkacak felaketler var, deprem gibi. E, bir zorunlu D A S K var. E, bunlar buna etki, e, acaba eklenebilir mi bakıldığında primlere? Yine bu araç kasko değerlerinde üç kez güncelleme vardı, değil mi? Yanlış bilmiyorsam.
Aynı nedenlerle evet aslında.
İşte bu nedenlerle. E, bir de e, arka arkaya soruyorum, sözü size bırakacağım.
Tabii.
E, istikrarlı ve tahmin edilebilir bir sektördünüz siz. Mevcutta pandemi öncesi sağlık gibi bir şey geldi buraya. Herkes sağlık konusunda zaten çok tereddütlere girdi, tedirgin oldu. E, bu tarafı nasıl artık sigortacılığın böyle istikrarlı ve tahmin edilebilir tarafı geçmiş durumda mı? Sektör için konuşuyorum. Yani geleceğinize dair. Yani biz tüketicilerden bağımsız.
Ee, şimdi son sorunuzdan başlayayım önce. E, sigorta sektörü aslında sattığı malın maliyetini e, ön, yani bil, bilmeyen sattığı sırada tek sektör. Biz ne yapıyoruz bunu? Aktüeryal modelleme dediğimiz ileri matematik yöntemleriyle e, tahminleyerek, evet olasılık hesaplarıyla tahminleyerek ortaya koyuyoruz.
Olasılık.
İşte tahminlerimizin fevkinde olduğu zaman bir takım e, gelişmeler, bu sene olduğu gibi e, anormalite. E, dolayısıyla bizim finansal şeylerimiz, e, fiyatlamalarımız şaşıyor. E, Dolayısıyla e, buradan devam edeyim. E, Şimdi Dünyada şu gösterdi ki son birkaç yılda yaşadığımız gelişmelerden özellikle afet tarafında dünya yeni bir takım risklere açık. Dolayısıyla Türkiye'de de maalesef elim felaketler oldu. Hem işte kuzey tarafta sel felaketleri, güneyde de yangınlarımız.
Yani.
Deprem, D A S K aslında doğal afet sigortası adı üstünde.
Evet.
İlk etapta kurulduğunda biliyorsunuz Elim doksan dokuz depreminden hemen sonra ve dünyada da örnek uygulamalardan bir tanesi. Birçok ülke modeli bize geliyor, inceliyor vesaire. Bu anlamda da çok gurur verici bir durum. Çok da başarılı bir uygulama. E, ama geldiğimiz noktada artık depremin sadece yetmediği aşikar. Dolayısıyla bunun kapsamının genişlemesi konusunda çalışmalar devam ediyor.
Hı.
Ve birleşik bir poliçe içerisinde e, her ikisi de evet, yani ilk etapta sel, sonrasında eğer mümkün olursa yangın tarafında e, doğal afet anlamında içeri yerleştiriyor olacağız.
Her ikisi. Peki. Öyle bir durumda primlerde de bir artış olabilir doğal olarak.
Tabii tabii yani doğal olarak.
Çünkü olasılık hesaplayarak ilerliyorsunuz.
Tabii ki doğal olarak depremin yanında tabii ki sel riski de olacak. Muhtemelen belki de sel riski olan yörelerde poliçenin satılması, birleşik poliçenin satılması söz konusu olacak gibi gibi.
Hmm. Hmm.
Dolayısıyla bunları çalışıyoruz şu anda ama bunlar tabii hemen bugünden yarına yapılabilecek şeyler değil. Çalışmalar başladı ama bunun sonuca varması birkaç yıl olacaktır. Çünkü ciddi modellemeler var arka tarafında ve Türkiye'nin de yani risk haritasının oluşturulması e, takdir edersiniz ki Çevre Şehircilik Bakanlığı'nda bu anlamda çalışmaları devam ediyor.
Hı hı. Peki bu bahsettikleriniz dışında soracağım. İlk çeyrek değerlendirmesi yaptığınızda ki daha önce de zaten e, yayınlarda e, yapılmıştı ama sizden de şunu soracağım. Tabii ki altı aylık görmemiz ya da bir seneyi görmemiz zor ama mevcut durumda şu gidiş, gidişata bakıldığında hala hazırda yüksek enflasyon ortamında devam ediyoruz. Lojistikten tutun da navlununa kadar, işte çip krizinden ham maddeye kadar bir problem var. Devam ediyor, belli, devam ediyor. E, hala hazırda bunlar devam ederken siz bu seneyi hangi çözümlerle yürütebilirsiniz, ilerletebilirsiniz? Eğer bu şekilde devam ederse irili ufaklı özel bazı sigorta şirketlerinin finansman sorunu tut da iflas sorunlarına kadar gidebilir mi? Yani o kadar vahim bir durum mu var? Onu anlamaya çalışıyorum ben.
E, Zeliha, e, sigorta sektörü çok sağlam ve e, kökleri çok hani iyi atılmış bir sektör.
Yani tabii çok eski Osmanlı zamanında tabii.
Aynen öyle. Yüz küsur yıllık bir sigorta e, e, kültürümüz var e, ve deneyimimiz var. Gerçekten yabana atılacak bir konu değil bu. E, sigorta sektörü aslında sermaye açısından da çok sağlam bir sektör. Bu tarzda bir risk öngörmesek de şirketlerimizin e, dünyadaki, aslında bu bizim sadece sorunumuz da değil bu arada, onu da belirtmek isterim. Dünyada global ciddi anlamda bir enflasyonist baskı, üstüne işte Rusya-Ukrayna e, gerginliğinin veya krizinin sonucu ortaya çıkan bir enerji şeyi fiyatlaması.
Tabii. Tabii.
Bunların her biri fiyatın üzerine ve dediğiniz gibi işte çip krizi, tedarik krizi. Yani dünyayı ben şöyle görüyorum, bir ciddi bir yavaşlamadan hemen sonra bir hızlanma ve motor hararet yaptı hızlanma süreci sonrasında.
Hı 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 hı.
Şu anda onun sonuçlarını yaşıyoruz. Şu noktada baktığınız zaman Araç tedarikinde de yaşadığımız ya da fiyatlarında da yaşadığımız en önemli şeylerden bir tanesi birkaç tane bileşke. Yani sadece işte kur arttı yüzde yüz, işte biz niye yüzde üç yüz arttı?
Hı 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 hı.
E çünkü tedarik sorunu var. Arz yönlü de bir etki var.
Tabii tabii.
Ya arz enflasyonu var şu anda.
Hem arz var hem talep var.
Aynen öyle. Arz yönlü bir enflasyon var ve talepte de öne çekilmesi söz konusu ya da ertelenmiş taleplerin bir anda yığılması söz konusu.
Tabii.
Dolayısıyla biz dediğim gibi görüşmelerimizi devam ettiriyoruz ilgili taraflarla. Buna özellikle ilk etapta finansal tarafın rahatlatılması, sigorta sektörünün bilançosal anlamda rahatlatılması konusunda hem S D D K ile hem ilgili taraflarla görüşmelerimiz devam ediyor. Burada bir takım işte sermaye yeterlilik rasyolarının belli oranlarda ayarlanmasından tutun da yeni bir takım ürünlerin belki temin edilmesine kadar dediğim gibi bir takım çözüm önerilerinin sunulacağını ümit ediyoruz açıkçası. Bu kalıcı olmayacaktır. İkincisi sonuçta bu sene biz bu fiyat ayarlamalarını yapmaya başladık yılbaşından beri. Bu fiyat ayarlamaları doğal olarak yavaş yavaş bilançolara ve gelir tablolarına giriyor olacak. Bunun da etkilerini belli bir dönem sonra görmeye başlayacak sigorta sektörü. Ama o döneme kadar dayanmamızı sağlayacak bir mali şey desteğe ihtiyaç olabilir. Dediğim gibi burada biriktirdiğimiz paraları değerlendirecek yeni bir takım enstrümanlar veya alternatif çözümler, dediğim gibi sermaye yeterlilik tarafında da bir takım yeni uygulamaların devreye girmesi ve serbest tarife dediğim gibi.
Şimdi o zaman maliyetleri karşılayacak enstrümanlar, rasyo ayarlaması e, ve sonuncu söylediğinizle birlikte üçlü bir cephede ilerlemek lazım anladığım kadarıyla.
Evet. Aynen öyle. Yani bir bütün olarak bakıyoruz biz konuyu.
Bütün olarak, evet.
Dediğim gibi yani sigorta sektörü bunları taşıyabilecek güce sahip. Orada hiçbir endişe beis yok ama endişe veriyor mu? Bizim taraftan evet veriyor.
Orta uzun vadede.
Çünkü gerçekten bizim gücümüzü koruyabilmemiz için, mali e, sürdürülebilirliğimizi sağlayabilmemiz için finansal olarak güçlü kalmamız lazım. E, bu ki çünkü sigorta sektörünün dediğim gibi bir risk transfer ürünü olarak baktığınız zaman ekonomik hayatın sürdürülebilir tarafında bu gücüyle ancak bu e, desteği sağlayabilir. Dolayısıyla bu tarafta da bence sigorta sektörünün e, belli ölçüde gözetilmeye ve e, fokuslanılmasına ihtiyacı var.
Peki karlılığı böyle bir e, gözden çıkarmadan büyümeyi nasıl sağlayacak sigorta sektörü?
Sigorta sektörü zaten çok sağlıklı büyüyen bir sektör halihazırda. Geçen seneki üç aylıkla bu üç aya baktığımız zaman yüzde seksen bir bir prim artışı var.
Evet, ciddi artış var.
Dolayısıyla e, şu andaki zaten e, sorunlardan bir tanesi de bu prim artışına paralel olarak aktiflerimizi büyütemiyor olmak. Aslına bakarsanız geçmişte biz hep e, bu trafik ve motor branşından zarar ediyorduk. Ama mali gelirlerimizi bunu rahatlıkla kompanse edebiliyorduk. Bu sene mali gelirlerimizi bunu kompanse edemez hale geldik. Çünkü Biz e, sektör olarak e, nakit olmak zorundayız. Çünkü hasar ödüyoruz.
Tabii karşılığında bir şey durmak zorunda.
Dolayısıyla daha daha kısa vadeli enstrümanlara yatırım yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla orada da seçeneklerimiz azalıyor otomatik olarak. Yüzde dediğim gibi otuz otuz beş ile ancak aktifimizi değerleyebiliyorken bugünkü koşullarda hiç beklemediğimiz bileşke artışlarla beraber yüzde yüzlerin üzerine çıkan bir maliyet, yani dediğim gibi hasar frekansları da buna etkili. Araç fiyatlarındaki artış da, yedek parça fiyatlarındaki artış da, işçilik maliyetleri de hepsi üst üste geldi.
Evet, yani artan tüm sektörlerde olduğu gibi sizin sektörde de artan maliyet maalesef düşen gelir sorunsalı var. Talep peki nasıl? Yani branşlar bazında baktığınızda
E, taleplerde yani büyüme olarak sigortalılarımızdan gerçekten hala talep almaya devam ediyoruz. Yani kayıp e, hayat tarafını, hep hayat dışı konuştuk aslında, iyi tarafından bakmak lazım.
kayıp var mı? Mesela BES'te veya ne bileyim sağlıkta. Evet, evet, evet.
Hayat tarafında aslında işler gayet iyi e, gidiyor. O tarafta e, ciddi bir büyüme yakalamış durumda sektör. Özellikle bireysel emeklilik tarafına odaklanacak olursak e, yılbaşında yüzde otuza e, çıkan devlet katkısının etkisi ve on sekiz yaş altı ile beraber e, aşağı yukarı bir nokta bir milyonu geçen bir şeyimiz oldu. Katılımcımız oldu. Yani yıllardır tabii tabii totalde.
on sekiz yaş altı totalde.
E, dolayısıyla e, uzun yıllardır ilk kez e, bireysel emeklilik sektörü pozitif bir büyüme içerisinde. En son bu büyümeyi iki bin on yedideki otomatik katılım sisteminin etkisiyle beraber görmüştük.
Hı hı.
E, bir de daha önce de otom-, e, devlet katkısının e, devreye girmesiyle beraber bu sene bireysel emeklilik tarafında tabii ki şeyde pandemi de insanlardaki şeyi değiştirdi, algıyı değiştirdi.
Algıyı tabii.
Daha çok e, e, geleceğe yönelik e, e, tasarruf yapma eğilimi arttı insanlarda. Dolayısıyla hani tüketim artarken bir taraftan da tasarruf eğilimi artıyor. Bir de dediğim gibi insanların çocukları için birikim yapma e, iştahı gerçekten çok yüksek. Dolayısıyla bu on sekiz yaş tarafında ebeveynlerin bu anlamdaki teveccühü bizi çok mutlu ediyor. Ve dediğim gibi pozitif bir büyüme eğilimi var. Hani en son baktığımız zaman e, Haziran yirmi sekiz itibariyle üç yüz iki e, milyara ulaşmış durumda. Geçen sene aynı döneme göre yüzde altmış beş bir büyüme var toplam fon büyüklüğünde. Gerçekten son derece e, o, o rakamlar olumlu.
Peki ekonomiye ne kadarlık bir fon desteği var sektörün?
Tamamı bunun e, ekonomiye katkı, hepsini sonuçta hepsini sonuçta farklı enstrümanlarda tabii ki yani farklı e, aktif yapılarında biz sonuçta ekonomiye kazandırıyoruz.
Hepsinde <laughs> evet. Geri dönüyor ekonomiye, geri dönüyor.
Yani biz tutmuyoruz ki, biz sadece emanetçiyiz. Alıyoruz işte hisse senedini, efendime söyleyeyim işte devlet iç borçlanma senetlerini, e, Eurobond'a işte e, veya e, tabii ki yani muhtelif kağıtlara dağıtıyoruz.
Yatırımlar yapıyorsun. Peki e, sürem doldu ama eklemek istediğiniz var mı? Bir soru da merak ettim soracağım.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
E, bu özellikle BES'te e, artık sigorta şirketlerinin aslında e, ne derler, yorum verebilme yeteneği de kazandırıldı en son tahlilde.
Evet, yatırım danışmanlığı, aynen.
Yatırım danışmanlığı. Bu çok etki yarattı mı?
E, zaten aslına bakarsanız e, şöyle fiili durumunun aslında resmileşmesi anlamında e, diyebilirim, yorumlama anlamında. E, aslında ondan daha çok on ikiye çıkması e, etki, etki etti.
Bir senede.
Yok, eskiden altı defa fon değişikliği yapabiliyordu.
Altı defa. Evet.
Şimdi katılımcımız on ikiye çık, e, e, değiştirebiliyor.
İstediği gibi değiştirebiliyor. Çok riskli, az riskli vesaire.
Her ay, her ay, her ay değiştirme şansı verdik. Bu da e, sonuçta yavaş yavaş birikimler ve kapitaller de büyümeye başladı Zeliha Hanım. Dolayısıyla herkes oradaki parasını daha iyi değerlendirme eğilimi içerisinde doğal olarak ki enflasyonu ezdirmemeye çalışıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bu çerçevede de hem robo fonların etkisi hem bu yatırım danışmanlığı süreci. Sonuçta e, biz yatırım portföy şirketlerine bu tür e, hizmetlerde dönüyorduk ama e, vatandaş her daim e, kendisine muhatap olarak bireysel emeklilik şirketlerini görüyordu.
Tabii, evet, evet.
Eskiden işte bu konulan kural bize bir takım yasaklar getiriyordu. Biraz daha tedirgin tavsiyelerle, daha tedirgin ve altına bazı disclaimer'larla veriyorduk.
Tavsiyede bulunamıyorlar tabii.
E şimdi bu çok daha rahat ve olması gereken şekle geldi.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, tekrar bekleriz sizi. Umuyorum önümüzdeki süreçte beklediğiniz teşviklerde sektörü rahatlatır e, diye umuyorum.
İnşallah. Biz de öyle umuyoruz. Yani her şey olduğu gibi bu da geçecektir. E, Hepimiz için daha güzel günler bizi bekliyor umarım.
Tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.